Merhabalar, Suzan'ın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki renkten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Modelimiz zor gibi görünen ama örmesi zevkli, kolay bir model olacak. Krem rengi ve pembe olarak renklerimi kombinledim ben. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Ve modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Bir ters bir düz olarak birkaç sıra ördüm. Lastik uygulaması yaptım. Modelimizin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Krem rengi ipimi sabitledim ve renk geçişi yaparak örgümüzün ön yüzünde ilk sıramızı örüyoruz. Renk geçişimi yaptım ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Ve son ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk sırasını pembe ipimizle oluşturuyoruz. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Yanındaki ilmeği örmeden aldım. Yan yana 6 ilmeği düz olarak örüyorum.
6 ilmeği düz olarak ördüm. 2 ilmeği örmeden aldım. 6 ilmeği pembe ipimizle düz olarak örüyoruz. 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeği örmeden aldım. Yine 6 ilmeği düz olarak örüyorum. Yanındaki ilmeği örmeden aldım ve son ilmeği düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Bu sıramızda sadece pembe ilmeklerimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi yine örmeden alıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği yine örmeden aldım. Aradaki 6 tane olan pembe ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Krem rengi ilmeklerimi yine örmeden aldım. Pembe ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeklerimi örmeden aldım. Pembe ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeğimi örmeden aldım ve son ilmeğimi de ters olarak örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum ve krem rengi ipime geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Burada krem rengi ilmeğimle iki tane olan pembe ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Şu şekilde arkadan pembe ilmeklerimi, önden de krem rengi ilmeğimi alıyorum. İlk pembe ilmeğimi düz olarak ördüm. İkinci pembe ilmeğimi örmeden aldım ve krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeğimi düz olarak ördüm ve burada yine krem rengi ilmeğim örgümün önünde kalacak şekilde diğer iki tane pembe ilmeğimle yerini değiştirdim. Krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir sonraki pembe ilmeği örmeden aldım ve yanındaki pembe ilmeği düz olarak ördüm. Bakın burada krem rengi ilmeklerin arasında bir tane pembe ilmeğimiz oldu. Bu şekilde. Yine krem rengi ilmeğim önde olacak şekilde diğer iki ilmekle krem rengi ilmeğin yerini değiştirdim.
Ve ilk pembe ilmeği düz olarak ördüm. İkincisini örmeden aldım ve krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeği düz olarak ördüm ve krem rengi ilmeğimle pembe olan iki ilmeğimin yine yerini değiştirdim. Krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Pembe ilmeği örmeden aldım ve yanındaki pembe ilmeği de düz olarak ördüm. Ve burada yine aynı işlemi yapıyorum. Krem rengi ilmeğim örgünün önünde kalacak şekilde yerlerini değiştirdim. İlk ilmeği ördüm. İkinci ilmeği örmedim ve krem rengi ilmeğimi de ördüm. Yan yana iki ilmeği yine düz olarak ördüm ve burada yine pembe ilmeklerimle krem rengi ilmeğimin yerini değiştirdim. Krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Pembe ilmeği örmeden aldım ve kalan iki ilmeği de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. İlmeklerimiz bu sıramızda bu şekilde olacak. Ve dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Krem rengi ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Pembe ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Krem rengi ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Pembe ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde çalışıyoruz. Sadece krem rengi ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Pembe ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Ve son iki ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Yine krem rengi ipimizle devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Örgümün ön yüzündeyim. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada pembe ilmeklerimiz önde kalacak şekilde, örgünün önünde kalacak şekilde iki ilmeğin yerini değiştirdim. Ve iki ilmeği de yerini değiştirdikten sonra düz olarak ördüm. Aradaki iki ilmeği düz olarak ördüm ve burada bakın pembe ilmeğimi önden, arkadaki ilmeği de yine öne aldım. Bu şekilde iki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Pembe ilmeklerimiz örgümüzün ön yüzünde kalacak şekilde yerini değiştiriyoruz.
Aradaki ilmeklerimi düz olarak ördüm ve yine aynı şekilde arkadaki ilmekle pembe ilmeğimin çapraz bir şekilde yerini değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Aradaki ilmeklerimi yine düz olarak ördüm ve pembe ilmeğimle krem rengi ilmeğimin yerini değiştirip ilmeklerimi düz olarak ördüm. Sıra sonuna kadar da bu şekilde ilmeklerimizin yerini değiştirerek örüyoruz. Ve yine pembe ilmeğimle krem rengi ilmeklerimin yerini değiştirdim ve sıra sonuna kadar diğer ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım ve modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Ve örgümüzün arka yüzündeyiz. Krem rengi ipimizle bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Böylelikle ilk modelimizi tamamlamış olduk. Örgümüzün ön yüzünden diğer rengimizle ikinci modelimizi tekrar kuracağız. Ve aynı şekilde öreceğiz. Sadece ilmeklerimizin sayılarının yeri farklı olacak. Ve son ilmeğimi de ördüm, sıramı tamamladım. Pembe ipime geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. 1, 2, 3, 4. İkinci model uygulamamızda ilmek sayılarımız farklı olacak. 4 ilmeğimi pembe ipimle düz olarak ördüm. Bakın buradaki aradaki iki ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki 2 ilmeği örmeden aldım. 6 ilmeği düz olarak örüyorum. 2 ilmeği örmeden aldım ve sıra sonundaki 4 ilmeği de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde pembe ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Aradaki krem rengi ilmeklerimizi de yine örmeden alıyoruz.
Krem rengi ilmeklerimi örmeden aldım. Pembe ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Krem rengi ilmeklerimi örmeden alıyorum. Pembe ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Krem rengi ipime geçiş yapıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm ve renk geçişimi yaptım. Yanındaki ilmeği de düz olarak ördüm. Burada iki tane pembe ilmeğimizle bir krem rengi ilmeğimizi yerlerini değiştiriyoruz. Krem rengi ilmeğimi düz olarak ördüm. Yanındaki pembe ilmeği örmeden aldım ve ikinci pembe ilmeği de düz olarak ördüm. Bu sefer diğer krem rengi ilmeğimle pembe ilmeklerin yerini değiştiriyorum. İlk pembe ilmeği düz olarak ördüm. İkinci pembe ilmeği örmeden aldım ve krem rengi ilmeği düz olarak ördüm. Yan yana iki ilmeği yine düz olarak ördüm ve yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. Krem rengi ilmeğimi ördüm. Pembe ilmeği örmeden aldım ve yanındaki pembe ilmeği yine düz olarak ördüm. Aynı şekilde diğer ilmeklerde de yerini değiştiriyorum. İlk ilmeği ördüm. İkinci ilmeği örmeden aldım ve krem rengi ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yan yana aradaki iki ilmeği de düz olarak ördüm ve burada da yine aynı işlemi yapıyorum. İlmeklerimin yerini değiştiriyorum. Ve aynı şekilde krem rengi ilmeğimi ördüm. Bir pembe ilmeği örmeden aldım. Yanındaki pembe ilmeği de ördüm. Ve son kez ilmeklerimin yerini değiştiriyorum. İlk ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeği örmedim ve krem rengi ilmeğimi de ördüm. Son iki ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. İkinci modelimizle bakın bu şekilde kurduk ve şekillenmeye başladı modelimiz. Bu sıramızda krem rengi ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Pembe ilmeklerimizi de örmeden alıyoruz. Krem rengi ilmeklerimi ters olarak ördüm. Pembe ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Ve son ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Dönüş yapıyorum. Yine aynı renk ipimizle devam ediyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Pembe ilmeğimle krem rengi ilmeğimin yine yerini değiştirdim ve iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki iki ilmeği yine düz olarak ördüm. Ve yine ilmeklerimin çapraz bir şekilde yerini değiştirdim ve düz olarak ördüm. Pembe ilmeklerimiz örgümüzün ön yüzünde kalacak şekilde yer değişikliğini yapıyoruz. Ve aradaki iki ilmeğimi düz olarak ördükten sonra yine ilmeklerimin yerini değiştirdim ve düz olarak ördüm. Arada iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Ve yine ilmeklerimin yerini değiştirip ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Modelimiz karışık ve zor gibi görünse de aslında kolay ve örmesi zevkli bir model. Yine ilmeklerimin yerini değiştiriyorum ve iki ilmeğimi de örüyorum. Sıra sonundaki ilmeklerimi de düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Modelin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım ve modelimiz bu şekilde birbirini takip ederek ilerleyecek. Birinci model uygulamasının aynısını üçüncü model uygulamasında kuruyoruz. İkinci model uygulamasının aynısını dördüncü model uygulamasında kuruyoruz ve bu şekilde modelimiz birbirini takip ediyor. Daha büyük bir parçada modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Modelimizin daha büyük parçada görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından ve farklı açılardan da modelimize bakalım. Çok güzel ve örmesi zevkli bir model. Şöyle yakından modelimizi görelim. Her renkte de çok güzel duracaktır ve modelimizin arkadan görüntüsü bu şekilde. Dilediğiniz alanda örüp uygulayabileceğiniz bir model. Bebek örgülerinde battaniye modeli olarak ve yelek modeli olarak harika olacaktır. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.